Kuyumculuktur Nakşibendilerin yolu. Nakşibendi okulu bir kuyumcu imalathanesi gibi bir şeydir. Hiç böyle kuyumcuları çalışırken gördünüz mü bilmiyorum. Gözlerine kocaman bir dürbün takarlar bile. Mercek takarlar. Çünkü yaptıkları çok hassas bir iş. Yani yapılan iş küçüldükçe hem değeri artıyor ama aynı zamanda hassasiyeti de artıyor. Burada kimse sana demiyor ki git şunu oku, al şu dua kitabını oku. Yok. Bir kelime, bir kelime. Sadece bir kelime. Başka bir şey istenmiyor senden. Hatta diğer şeylerle uğraşmayın diyoruz. Adam geliyor hocam Esma Allah Esma-i Hüsna'yı zikredin demiyor. Esma-i Hüsna ile dua edin diyor. Dualarda bu isimleri kullanın diyor. Eğer zikredeceksen bütün bu isimlerin cami olan Allah kelimesini ister. Bitti bu kadar yani. Bu öyle büyük bir kelimedir ki bir müddet sonra sizin bütün bedeninize, kalbinizden bütün varlığınıza yayılacak. O kadar büyük bir şeydir. Allah'ı bilmek, Allah'a yaklaşmak, Allah'ı zikretmek sizin hayatınız boyunca yapacağınız en güzel bir şeydir. Ama nasıl? Yükte hafif, pahada ağır bir şeydir. Allah kelimesi. Adam getiriyor bir tane evrat kitabı, efendim getiriyor bir tane cevşen kitabı, bir şey, bir sürü dua. Bunları bırakın. Bırakın demek de zor. Dualara karşı değilim. Ama sen gel yükte hafif, pahada ağır olan şeyin peşinde koş. Gel Nakşibendi ol. Metin tekrar yapma. Kalbine işle. İşle, işle. Oraya işle. Bir kuyumcu gibi. İnce, hassas, narin, zarif bir şekilde Allah'ın zat ismini, bütün isimlerini kendinde toplayan o yüce ismi kalbine işle. Oraya nakşet. Nakşet ki Nakşibendi olabilesin. Nakşet ki o nakış kalbinden senin bütün varlığına yayılabilsin. Nakşet ki o kelimenin sırrına erebilesin. Okumayla, anlatmayla, söylemeyle, lafla değil. Bütün kelimelerden, harflerden ve sözlerden vazgeçin. Bırakın onları. Zehirle pişmiş aştan yemeye kim gelir? Dilsiz dudaksız sadece Allah demeye kim gelir?